Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz doksan yedinci bölümünde Endemik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat düzleminde A B C D F düzgün altıgeninin A köşesi x ekseni üzerinde, F köşesi y ekseni üzerinde ve E F kenarı y ekseni ile on beş derecelik açı yapmaktadır. F sıfır virgül iki olduğuna göre C köşesinin apsisi ordinatından kaç fazladır diye sormuş. Şimdi biz biliyoruz ki şekil düzgün altıgen olduğuna göre düzgün altıgenin bütün iç açıları yüz yirmi derecedir. Önce onları yazarak başlayalım. Gördüğünüz gibi buradaki F köşesi yüz yirmi derece. Aynı şekilde A köşesi ve diğer bütün iç açılar da yüz yirmi derecedir. Şimdi ben burayı bütünlersem toplamda doğrusal olduğu için burası yüz yirmi on beş daha gördüğünüz gibi yüz otuz beş derece. O yüzden şurada gördüğünüz O F A açısına kırk beş derece kalmış oluyor. E, burası da kırk beş doksan kırk beş üçgeni, yani O A F dik üçgeni de kırk beş kırk beş doksan özel üçgeni burası olmuş oldu. Şimdi açıları ben yazmaya devam edersem bu şekilde devam eder bu. yüz yirmi kırk beş ise gördüğünüz gibi burayı da bütünlersem tamamı yüz seksen olduğu için e, buradaki dar açıya da gördüğünüz gibi yine on beş derece kalmış oluyor. Şimdi soruda bize C noktasının apsisiyle ordinatından kaç fazla olduğunu sorduğuna göre şöyle bir şey yapacağım ben. Eğer ben burada A ile C'yi birleştirirsem, şimdi peki burada ne olmuş oluyor? Bakın burası yine B açısı yüz yirmi derece olduğundan ve kenarlarda eşit olduğundan buradaki üçgen ikizkenar üçgen, yani otuz otuz yüz yirmi üçgenini sağlamış oluyor. O yüzden şurada gördüğünüz B A C açısı da otuz otuz yüz yirmi üçgeni olmuş oldu. E burası kırk beş derece olduğuna göre e, ve soruda bize C noktasının koordinatlarını sorduğu için C noktasından x eksenine dik indirirsem buraya da H dediğimde örneğin e, zaten buradaki oluşan C A H üçgeni de kırk beş kırk beş doksan üçgeni olmuş oldu. Yine aynı şekilde burası da yine on beş derece gelmiş oluyor. Şimdi daha sonra E, soruda bize apsis ordinatından kaç fazla dediğine göre örneğin ben buradaki uzunluğa bir isim verirsem kenarları bulmamıza da gerek yok burada, yani koordinatları aslında. O da şöyle, şurası gördüğünüz gibi ben bu parçaya örneğin A dersem e, bu kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için burası da gördüğünüz gibi A olmuş oluyor. E, soruda bize F noktasına sıfıra iki verdiğine göre e, koordinat sıfıra iki ise F noktasının ordinatı iki olduğundan O F uzunluğu ikidir. Aynı şekilde burası da zaten ikidir. Zaten C noktasının koordinatları ne olmuş oldu şu an? A artı ikiye, yani apsisi gördüğünüz gibi A artı iki, ordinatı da toplamda A olduğu için burası A artı ikiye A olmuş oldu. E, apsis ordinattan gördüğünüz gibi A artı iki A'dan iki fazla olduğu için cevap zaten C seçeneği şeklinde geliyor. Ama başka bir soruda eğer burada C noktasının koordinatları e, lazım olursa onu da bulmayı göstereyim. O da şöyle. Şimdi bir kere burada kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre iki iki ise gördüğünüz gibi hipotenüs burada iki kök iki olmuş oluyor. E, ve ben eğer burada şu Köşegeni yani A C köşegeni bulursam olay zaten bitmiş oluyor. Şimdi biz biliyoruz ki şekil düzgün altıgen olduğu için şuradaki oluşan üçgenler otuz otuz yüz yirmi üçgeni olduğuna göre ben aslında orada yüz yirmi derecenin karşısını bulabilirim. Yani otuz otuz yüz yirmi üçgenine göre şurada gösterirsek e, otuzun karşıları gördüğünüz gibi iki kök iki olduğundan yüz yirmi derecenin karşısı da iki kök ikinin kök üç katı yani iki kök altı olmuş oluyor. O yüzden burası da gördüğünüz gibi yine iki kök altı olmuş olur. E son durumda da bize A'yı bulmak için şuradaki dik üçgeni kullanırsak, e, buradaki üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için doksanın karşısı iki kök altı ise o kırk beşin karşısı iki kök altı iki kök ikiye bölersek A dediğimiz ifadelerde gördüğünüz gibi iki kök üçe iki kök üç buralar gelmiş oluyor. O yüzden C noktasını koordinat olarak sayısal olarak e, lazım olsaydı o da ne olmuş oldu? Apsisi gördüğünüz gibi iki artı iki kök üç, ordinatı da iki kök üç olmuş oldu. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oluyor. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.